Sorun çözücüye hoş geldin arkadaşım. 18. testle devam ediyoruz. Ortak katların en küçüğü 72. Yani ekokları 72 olacak. İki sayı. İki farklı sayı pozisyonu toplamı en çok kaç alır? O zaman bir tanesini olabilecek en büyüğü alacağız. Diğeri de en büyük olacak. Birisi ekokun kendisi, diğeri de yarısı. Bu durumda ikisinin toplamı en fazla olur. Bu ikisinin toplamı 108. Hangileri doğrudur? Sayma sayıları, ekokları 48. Şimdi en az alıyorsak çarpımları 48 olan birbirleri arasında asal iki sayı seçeceğiz. 16'ya 3. Burada toplamların en az olması için bu iki sayının 16'ya 3 olması lazım ve toplamları 19. Bu doğru. En çok olması için de az önceki soruda yaptığımız gibi bir tanesini 48 kendisi alacağız. Diğerinde yarısı alacağız. 48 24'ün toplamı 72. Bu da doğru. AB en az yine 16'ya 3, 16 ve 3 kullanacağız burada. Başka çok fazla bir şansımız yok. Fark 13 olacak. Bu yanlış olmuş. İki farklı doğal sayının ortak bölenlerinin en büyüğü. EBOB'ları 40. Bu sayıların toplamı en az kaçtır? Şimdi burada da ortak bölenleri 40 olduğuna göre toplam en az sordu. Zaten en az sorabilir. Genelde burası 40. Bunu da birinci kat aldık. Bunu da ikinci kat alacağız. 80. Bu ikisinin toplamı en az 120 yapacak. EBOB XY, EBOB YZ. Y ortak. Y'nin hem 6'ya hem de 5'e bölündüğü anlaşılıyor buradan. Toplamlarının en küçük değeri dediğine göre biz y'yi alabildiğimiz en küçük sayıyı alacağız. Hem 6 hem de 5'e bölünen en küçük sayı 30'dur. Y 30. Y 30. Diğerlerini en küçük alabiliriz artık. X'i 6 alalım. Z'yi de 5 alalım. Bunların toplamı 41. EKOK A ve 20 180'miş. A'nın en küçük değeri 18'dir. Şimdi 20 ile 180 çarpımları gibi düşünelim. A'nın en küçük değeri 9 olabilir. Yani 9 ile 20'nin ekoku 180'dir. O zaman bu yanlış. A'nın alabileceği 6 farklı değer vardı. Şimdi 9'u bulduktan sonra 9'un katlarından ilerleyeceğiz. 18. Mesela 20 ile 18 de 180'de buluşurlar. Sonra 27 9'un diğer katı ama 27 olmaz. 180 olmuyor. 36 yine 180'de buluşur. 45 yine 180'de buluşurlar. Sonra aralarda 54, 63 var. Onların katları 180 değil. 90 ve 180'in kendisi. 2, 4, 6 sayı. Evet, 6 farklı değer vardır. Değerlerin toplamı. Bu sayıları toplarsanız 378 edecek. Cevap 2, 3.
6, 4 ve 7 ile kalan 4 basamaklı en küçük sayı. Şimdi bunun ekokunu alacağız biz. Bu sayıların ekoku 4, 6 ve 7'nin ekoku 2, 3, 7, 2, 3 ve 7, 2 kere 4, 21. Bu sayıların ekoku 84 çıktı. Şimdi bize 4 basamaklı dediği için 84'ün katlarına gideceğiz. Mesela 10 katına gitsek 840. Hala geçmedik 4 basamaklıya. Buna 84'ü 2 defa eklersem 4 basamaklıya geçeceğiz. 8, 16, 20, elde 2, 1008. Bu 3 sayıya bölünen en küçük 4 basamaklı sayı 1008. Birler basamağı 8. Üçünü birden tam bölen kaç farklı tam sayı vardır? Şimdi burada tek tek 1, 2, 3 diye bakmayacağız arkadaşlar. Bunların ortak bölenini bulalım. Bu 3 sayıyı da ortak bölebilen en büyük sayı kaç? 60 gibi görünüyor. Burası 5, burası 4, burası 3. Evet. 60. 60 bunların EBOB'ları. Biz bunu asal çarpanlarına ayıracağız. Yani 2 üzeri 2 çarpı 3 çarpı 5. Daha sonra sanki bu sayının kaç tane pozitif tam böleni varsa yaptığımız işlemi burada da yapıyoruz. 2 üzeri 2'den bunu 3, şunu 1 arttırdık 2, bunu da 1 arttırdık 2. Toplam 12 tane bu 3 sayının toplam 12 tane pozitif tam böleni vardır. Tam bölen dediği için 2 ile çarpacağız. 24 olacak. Şimdi y'yi karşıya atalım. 24x 16y. Her iki tarafı 8'e bölelim. Burada 3x, burada 2y. Şöyle diyebiliriz. Bu 3k ise bu 2k olacak. X 2k, y 3k. EBOB'ları 6'ymış. 3k ve 2k demiştik ya. Bu 3k ve 2k'nın EBOB'ları k olur. K sayısı o zaman 6. 2k ve 3k'nın en büyük ortak böleni k'dır. K 6 ise x 12 olacak. Y de 18 olacak. 2x 24, y 18, toplamları 42 olacak. Şimdi bir kural koymuş. Her bir danışan sayı kendisiyle komşu olan danışan sayının ortak katı. Bu ikisinin ortak katı 16 ve 24'ün ortak katı 48'dir. 3 katı, 2 katı. 24 ve 40'ın da 120'dir. Bunun 3 katı, bunun 5 katı. Bunları böyle tek tek yazarak yapabilirsiniz. Yani 24, 40 ekoklarını alabilirsiniz. Ama sayılarla çok ilişkili olursanız kolayca bulursunuz bunları. 48 ile 120'nin de 240'tır. Bu 3 sayının toplamı 360, 408 olacak.
Şimdi iki sayının ekokunu ve EBOB'unu verdiyse bu sayıların çarpımları ekok ve EBOB'larının çarpımlarıdır. Sayıların çarpımları ekok ve EBOB'larının çarpımlarıdır. Her iki tarafı 64'e bölersek tam 4 katı 120 ile 4'e bölersek 80. O zaman x 80 olacak. Şimdi tuz, şeker ve un var. Bu 48'miş, bu 64'müş, bu x'miş. Bunları böldüğümüz zaman 13 poşete sığdırabiliyormuşuz. Şimdi 48 ve 64'ü ortak bölen olarak düşünürsek 48 ve 64'ün en büyük ortak böleni 16'dır. Şimdi 48'lik tuzu biz 16'lık poşetlere doldurursak 4 poşet elde edeceğiz. 16'lık poşetler. 64'lükleri 16'lık poşetlere koyarsak 4 olacak. Pardon, bu 3. 48'de 3. Toplam 7 poşet kullandık. 13 poşet kullanacağımıza göre buna 6 poşet kaldı. 13'ten 7'yi çıkarttık. 6 poşet. 16'lık koyuyorduk. O zaman bu 16 çarpı 6'dan 96 kilogram. 48, 64 ve 96. 8'erlik poşetlere koyarsak. Yani 48 bölü 8 6, 64 bölü 8 8, 96 bölü 8 12. Bu kadar poşete ihtiyacımız olacak demektir. O da 26. 12'şer 12'şer sıralanınca 10 öğrenci ayakta kalıyormuş. Yani şöyle 12K artı 10 diyebiliriz. 12, bunu da 15M artı 13 diyebiliriz. Bunlar hep öğrenci sayısı. Bunu da 18N artı 16 diyebiliriz. Dikkat ederseniz hep 2 eklersem öğrenci sayısına x dedim. Eğer şuraya x diyelim. Eğer ben x'e 2 eklersem bu da 12k artı 12 olacak. 12'ye tam bölünecek. 15'e tam bölünecek. 18'e de tam bölünecek. X artı 2 sayısı. O zaman x artı 2 sayısı şuraya yazalım. X artı 2 12, 15 ve 18'in ekoku. 12, 15 ve 18'in ekoku da 180'dir. X artı 2 180 ise x 178 olacak. Toplamları 120 olan iki sayı bulun. Ekokları da 225 olsun. Şimdi bu 25 çarpı 9. EBOB'ları da 15 olsun. Şimdi ilk akla gelen 60 60 olabilir ama x, y o zaman da ekokları zaten 225 olmuş. 75'e 45 desek.
75, 3 katı 225, 9 katı 5 katı 225. Bunların ortak bölenleri de 15. Demek ki sayılarımız bizim 75 ve 45. 3x diyor. 75 çarpı 3 225'ten 45'e çıkartırsak o da 180 olacak. Dikdörtgen şeklinde o da kare fayanslar. O zaman bu sayı hem 75'e hem de 120'ye bölünecek ve bölünebilen en büyük sayı olması lazım. 120 ile 75'in EBOB'larını bulacağım. 15 desek bu 5, bu da 8. Demek ki EBOB'ları 15. O zaman bu kısma 8 tane fayans, bu kısma da 75 bölü 15'ten 5 tane fayans. Şu şekilde 8, 8, 8, 8 kere 5'ten sonucumuz en az 40 tane fayans gerekli. Şimdi tam tersten sormuş. Bu 15, bu 18 ise buranın uzunluğunu bulmamız lazım. Demek ki burası hem 15'e hem de 18'e bölünebilen bir sayı. Bunun biz ekokunu bulmamız lazım. 2'ye böldüm 9, 15, 3'e böldüm 3, 5, 3, 1, 5, 1. Bu da 15 çarpı 6'dan 90. Demek ki burası 90 birim. Kaç tane si ile kare yapılabilir? Şimdi bize kaç tane bunlardan lazım? Şuraya 90'ı 18'e bölerseniz 5 tane gelecek. 90'ı 15'e bölerseniz 6 tane gelecek. Şu şekilde 5, 5, 5, 6 tane yukarıya doğru dizdiğiniz zaman 6 kere 5'ten 30 birim. Bunu şöyle de bulabilirsiniz. Büyüğünün alanı bölü küçüğünün alanı. Yine burası 6, burası 5. 6 kere 5, 30. EBOB ve EKOK'ları verilmiş ardışık iki çift sayı. Ardışık iki çift sayının bir önceki testte de görmüştük. EBOB'ları en fazla 2 olabilir. Çünkü mesela 12'ye 10'a ele alın. 2'ye böldünüz. Bu 5, bu 6. Artık bunlar yan yana olan sayılar olduğu için yan yana olan sayılar birbirlerinin aralarında asaldırlar. Burası 2. O zaman EKOK XY 180. Aralarında 2 fark olup EKOK'ları 180 olan sayı 18 ve 20'dir arkadaşlar. 18 ve 20. EKOK'ları 180, EBOB'ları da 2. O zaman x artı y 18 ve 20'nin toplamı 38. Diğer testte görüşmek üzere arkadaşlar.